Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kafa Topu'nda yeni videomuz. Atlas Titan karakterini çok sevdim ben. Ee, Kaya kafa bundan daha iyi ama olsun. Ee, bu arada şeyleri, güçleri tamamladım arkadaşlar. Çok e, süper güçleri tamamlayalım. Elimizde neler var? Tersiyon falan hepsini açtım. Daha açılacak bir sürü var ama İnşallah yavaş yavaş açacağız. Hadi bakalım hangi piranaya denk geliyoruz? Aha, kimse yok. Fikri. Fiko. Fiko elinde topu da var.
Son bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Zorlu doksan saniye var.
Vay uyanık. O gücü bizden fazla.
Maç golle başladı. Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Gel oğlum gel gel. Yanımıza gel. Yanımıza gel. Korkma.
Direkleri dövüyor.
Bir şey yapmayacağım.
Allah'ın bulası savunma.
Korkma.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Korkma. Korkma.
Direk. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hadi be.
Yerden yuvarladı.
Alttan girecekti ama.
Topu havada tuttu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Ulan vuramadım be bir türlü.
Şansını kafayla denedi.
Vay kerkenes.
Anlaşılan oyuncular gol!
Oo, güzel maç.
Direkten gol geldi.
Ulan Fiko.
Güzel bir gol.
Nasıl bir iş lan bu?
Yerden gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Maçı yarıladık.
Hadi be.
Birbirleri havalandırdı.
Kurnaz.
Oyuncu dondu.
Ulan bizi dondurdu be.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Topu buzuk gol!
Biz buzu kırana kadar o bizi kırdı be.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Hop aşırtma.
Allah'ım gol! Kale devasa oldu. Her an gol, çift gol geliyor.
Vay uyan. Ulan çift gol at.
Maçın son otuz saniyesi.
Oha, olmadı.
Havadan vurdu.
Ulan büyük kaleye attı.
Çift sayılacak.
Bütün şeyleri kullanıyorsun.
Kaleyi küçülttü.
Seni uyanık.
Üstten gol peşinde.
Ulan bizi mahvettin.
Hakem bu duruma dur dedi.
Ve golü attım. <laughs> Hakem dondur.
Buz gibi bir top, alev alev.
Oo.
Golü üstten arıyor. Büyük kafa süper güç.
Vay arkadaş, bir sürü gücü var.
Kafa gol getirdi. Gol getirdi.
Uyanığa bak. Vay kerkenes.
Gol. Son on saniye. Oradan golü var.
Vay arkadaş be. Seni uyanık seni. Bir sürü gücü varmış.
Kafayla şut çıkardı.
Ben de diyorum.
Maç bitmek üzere. Ve son düdük.
Mahvetti bizi. Patates etti.
Birbirinden harika goller izi.
Gel bakayım seninle bir daha yapalım. Gülüyorsun he. Vay uyanık. Gel bir kaçtı. Gel lan. Bir sürü gücü vardı, bizi mahvetti kaçtı. Bu bacaksızı not alıyorum ben. Fikri dört yüz yetmiş. Yazdım seni oğlum. Kim geliyor? Az oyuncu var herhalde artık.
Aha Fiko. Ulan reddettin yine geldin ha.
Yerlerini aldı.
Ulan Fiko. Bak ben seni neler yapacağım Fiko.
Kafa topu ikide zorlu mücadele.
Fiko seni paramparça edeceğim Fiko.
İlk tercihi süper güç oldu.
Aha kendi kalesine attı. <laughs>
Buzu kırdı. Bu top can yakıyor.
Aa, aa kendi kalesine girdi. Eyvah eyvah. Fiko yandın oğlum.
Çift gol.
Fiko yandın oğlum. Seni mahvedeceğim Fiko. Para aha dört. Beyler bu videoyu kaçırmayın.
Süper güçten
Bunu mahvedeceğim bak şimdi.
bunlar çift büyük kafa kullandı ve şimdi
Ulan arka tam çift golü kullanmıştım he.
topu kafasını büyüt. Karşı güç olarak küçük kale bastı. Direkleri dövüyor.
Vay kerkeniz. Güçler savaşı. Ulan kaç saniye oğlum o? <laughs> Kale öyle kaldı. Kale niye büyümüyor?
Boşa özel güç harcamamak için sona
Ha soktum iğne deliğinden. Fiko.
kaleye gol atmak çocuk oyuncağı.
Atamadım Fiko.
Golü üstten arıyor.
Fiko. Vay uyanık vay.
İşte gol.
Ulan Fiko.
Rakibinin altından gol peşinde.
Ulan Fiko.
Kafasıyla vurdu.
Vay kerkeniz.
beş dört. Ters yön. Bu fark kapanabilir. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor.
Fiko.
Gol mü?
Gel lan.
Hayır, hayır, direkten döndü. Beraberlik için baskı var. Buz kesti.
Fiko. Dondun mu Fiko?
Mükmemmel bir gol.
<laughs>
Maçta son düzlüğe girildi. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Ulan seni mahvedeceğim Fiko.
Topu havada tuttu.
Gel bakalım Fiko. Ulan git be.
Mükemmel bir kafa golü.
Telefon basmadı be.
Kafa topu ikide mükemmel bir maç yaşanıyor.
Vay arkadaş be.
Gol! Kafa vuruşu geldi. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Bu gole şapka çıkar.
Ulan ne balık bir adamsın lan Fiko.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
He?
Top kötü yere gitti.
Ulan ne balık bir adamsın Fiko.
Hakem son düdüğü çaldı.
Evet, bu arkadaşı morga kaldırıyoruz. Geçelim bir tanesine daha, bakalım kim geliyor. Ağaç adam mı? Ayı kafa gelebilir bak. Oo, benim karakter. İnci. Bu kafa topunu bu arada hep bayanlar oynuyormuş. Burada oo, İnci şampiyonmuş arkadaşlar. Vay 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 uyanık.
Ve maç başladı.
İnci ta. İnci to. İnci şunu atabiliyor muyuz? <laughs> Vay uyanık İnci.
Rakibi sahasına bekliyor. Golü üstten arıyor.
Seni kurnaz.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu.
Hop alttan şampiyona bir gol. İnci, incilerin dökülmesin kanka. Vay uyanık.
Top filelerde. Ayağının İçiyle vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Hop, aşırtma gol.
Ağlarında.
İnci yıkıldı.
Sürekli doksanı görüyor.
İnci yıkıldı beyler. Şampiyonmuş.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
<laughs> İnci bırak kız peşimi.
İyi vurursa gol olur.
Lan. İnci etme eyleme.
Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
<laughs>
Müthiş karşıladı.
Şunu atabiliyor muyuz?
Büyük kafa süper gücü geldi.
Oo, büyük kafa.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
<laughs> İnci dur kız. Vay kız.
Oynanan golü var.
Ulan attı. Pirana mısın? Nesin?
Üstten gol peşinde.
Mübarek.
İki oyuncu da eşitliği henüz bozuldu. Beşi yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Eyvah, kendi kalemize attık. Beyler İnci'yi dondurdum.
Oyuncu buz kesti.
Ulan.
Maçın son otuz saniyesi. Kafa vuruşu geldi.
Yanlış yere attık be.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Süper güçler hala var.
Oo, İnci şampiyon ya.
Hakem yaptı sandık ama bu golle rakibini buzullara yolladı.
Bak o da bizi dondurdu. <laughs> İnci etme eyleme.
Gol! İyi vurursa gol olur. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Vay kerkenes.
Akıl dolu bir vuruş.
İnci öğren de gel dedi bize arkadaşlar.
Süper güçleri yükselmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Gol geldi!
Mahvetti bizi, mahv.
Gol geldi! Maçın bitimine on saniye kaldı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta son beş saniye.
Ulan gir artık be, ne balık bir kızmış ya.
Hakem maçı bitirdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Senle gel bir rövanş yapalım. İnci kardeş. Gel bakalım İnci kardeş, senle bir rövanş yapalım. Geliyor mu? Gelmiyor mu? Ne yapıyor? Gelmiyor herhalde. Yok. Gelmiyor, korkmuş. Patates ettiler ya bizi. Bu nasıl bir iştir abi? Şener on yedi seksen dokuz Şener.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait.
Hadi bakalım.
Kafa topu ikide zor ilk gol geldi.
Ulan arkadaş.
Ayağının içiyle vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta.
Şener.
doksana astı.
Şener bizden çok güçlü bu arada.
Şansını üst taraftan deniyor.
Onu da söylemeyeyim.
Direkt.
Söyleyeyim dedim yani. Ulan alttan atacaktım be.
Kafayla şut çıkardı.
Hop.
Havadan vurdu. Harika kurtardı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Bak. O ulan be, aşırtacaktım.
Yukarıdan gol peşi ve gol!
Vay Şener.
Müthiş karşıladı.
Aşırtma. Vay be.
Böyle giderse sarı kart yiyecek. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Top geçirmiyor. Harika savunma. Kafasıyla vurdu. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
<laughs> Şener yıkıldın.
Maçı yarıladık.
Oo, son anda tuttum.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu maçın sonucunu süper bir gol.
Şener uzaktan tavandan attım.
Beraberlik için baskı.
Şener. Ulan.
Gol! Çift gol geliyor. Sürekli doksanı görüyor.
Oh.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçın son otuz saniyesi. Golü üstten arıyor.
İyi lan, oradan zıpla dur.
Adeta bir asker gibi geçiyor.
Vay uyanık.
Maç dört dört. Oradan golü var. Güzel bir kafa vuruşu. Üç, Sub-Zero.
<laughs> O da bizi don.
Buzlama süper çift gol.
Oo, hem buzladı.
Bu görse versiyonu gerçek oldu.
Bomba. <laughs> Lan bu kadar kullanılır mı lan bomba bomba?
İşte gol. İşte gol.
Vay kerkeniz.
Kafasıyla vurdu.
Seni uyanık seni.
Yerden bir şut. Gol, gol, gol.
yedi altı.
Büyük kaleyle hayatının en böyle bir
Ulan büyük kaleye attı. Vay uyanık seni be.
kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu nasıl gol kendi alanında ters yön kullanıldı.
Bak şimdi sana ben bir ters yön basayım. Ulan be, ters yön. Beyler hanımlar, profesyonel üçteyiz ya şu anda.
Mücadele bitti.
Tabi ortalık gerçekten iyi oyunculara denk geliyoruz.
Özel güçler
Bakalım daha yukarılara. Biz tabi bu şekilde çıkabileceğiz mi? Şu ana kadar çıktık. Oo, öküz kafa.
her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Hadi bakalım.
Ve zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı.
Atlas Titan.
Süper güçle erken gol atıp ve şimdi kale kocaman oldu.
Çift gol kullandı.
Ters yön özel gücü basıldı.
Zıplama başladı. Vay, ters yön yaptı bak. Vay ters.
Şansını kafayı durum bir bir.
Şimdi ben de sana ters yön yapacağım.
Golü üstten arıyor.
Birazdan göreceğiz.
Ayağının içiyle vurdu.
Birazdan göreceksin ne olduğunu.
Kaleye özel gücü kullanıldı. Adam işte gol.
<laughs> Küçük kale, seni patates seni.
İşte oyuncu bir süre güçlerini kullanamayacak.
Seni pirana.
Havada tuttu.
Bu boynuzunu kıracağım senin. Bak şimdi bak.
Top kötü yere gitti. Yerden sert vuruş kalesinde devleşti. Maç şimdi iki iki.
Bak bir de dövüyor bizi ya.
Üstten gol peşinde.
Vay pirana.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyor.
Ulan be, boynuzuna çarptı be.
Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol arıyor. Artık kalan son kırk beş saniye.
Affetmem.
Yerden bir şut. Bu beraberlik bozulacak mı?
Hop.
Topu sektiriyor.
Üstten atarım, üstten.
Mükemmel bir gol.
Adamın rüyalarına girer, dişini çekerim.
Bir gol maçı hakikaten olmasını sağlayabilir.
Gel lan buraya.
Güzel çıkardı.
<laughs> Vay be.
Fark çok değil.
Güzel aşırttı ama.
İşte gol. İşte gol. Maçta son düzlüğe girildi. Kalesini gole
Hop, biz de aşırtırız reis. <clears throat> Gece rüyalı.
Süper güçler hala var.
<clears throat> Of, çok iyi kurtardım be.
Hayret, kalesi de büyük değildi ama gol yedi.
Şimdi bak ben ona bir çift...
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar olmadı.
Oh. <laughs> Kendi kalesine at.
İstemeden kendi kalesine yolladı.
Adamı patates ederim demiştim sana.
Şansını iki taraftan deniyor. Top direğe çarptı. Son on saniye. Mükemmel bir kafa golü.
Ters yön basıyorum bak.
Ters yön.
Bastım. <laughs>
Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son anlar.
Ters yön.
Gol!
<laughs>
Nerede? Alttan gola başlıyor.
Yıkıldı. Ters yönü bastım. Ve aldık.
Ve maç bitti. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Evet, yukarı tırmanmaya devam ki. Maç daha yapalım arkadaşlar. Çok da sizi sıkmadan. Enerjimiz varmış. Enerjiyi dolduralım. Hadi bakalım. Oo. Dununun öküz başı.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Kingdom vay kral takımı he. Vay kerkenes.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kafasıyla vurdu.
Bana mı dedi o kötü vuruş diye.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Harika bir maç çıkarıyor.
Vay uyanık.
Top adeta paylaşılamıyor. Müthiş karşıladı. Ayağının içine skor bir sıfır.
Vay be.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Direkten sektirdi. Direkleri dövüyor. Sürekli doksanı görüyor.
Ulan nasıl? Ulan kendi kalemize attık be.
Golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Kaleye baktı ve vurdu ve gol. Kafayla şut çıkardı. İşte bu kadar.
Alttan atayım bari.
Rakibinin alt çift gol geliyor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Üstten gol peşinde.
Ulan çift gol atacaktık kendimize.
Ters yön özel gücü geldi. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Ulan be, vay uyanık ha. Felaket oyuncu.
Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Vay kurnaz. Seni yürü lan.
İyi kurtardı. Yerden gol arıyor.
Çok iyi oyuncu.
Ağlarla buluştu. Her şeyi kurtarıyor.
Güzel bir pirana bu.
Her şeyi. Maçın son otuz saniyesi. Havadan vurdu. Filelere havalandırdı.
Baksana abi. Bizim şutlar buna nerede?
Süper güçler hala var. Oyunu yanlış anlamış olabilir.
Ama belli de olmaz tabii de.
Golü rakip kaleye atması gerek. Alta doğru vurdu. Gol, gol, gol.
Patates etti bizi.
Kafa vuruşu geldi.
Patates.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Çok arayı açmasaydık belki kafa kafaya oynardık da.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Buradan anca
Havadan vurdu. Son on saniye.
Ulan nasıl yakalayacağız ya?
Artık son düdük bekleniyor. Golü üstten arıyor. Çivi gibi çaktı.
İyi savaştım ama yetmedi maalesef.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Bunun gibi maçların devamı için ve beğeni yaparak benim de motivasyonumu yükselterek hem abone olarak hem de beğeni olarak destek verirseniz çok sevinirim. Sizlerin desteğiyle gördüğünüz gibi kaç tane lig geçtik ve ilerlemeye devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selamlar.